Herkese selam arkadaşlar, ben Berk. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber JİTTER BRİDGE, Bridge, JİTTER BRİDGE ve SPEED BRİDGE nasıl yapılır bunu öğreteceğim. Daha fazla bu tarz videoların devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum Berk Pro yüz on bir ailesi. Hadi videomuza o zaman şıp diye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi direkt kısadan başlayacağım videoya. İlk önce hemen konuyu açayım. Çalıştığım yeri arkadaşlar açıklamalardan bulabilirsiniz I P'sine. Ben hep buraya girip çalışıyorum. Speed Bridge'imden tutun Jitter Bridge'ine kadar her şeyini buradan çalışıyorum. Ya açıklamalardan veya da ekrana çıkmıştır, buraya girebilirsiniz. Önce arkadaşlar şöyle bir düzen, bunda yapılmıyor. Önce arkadaşlar F üçe basıyoruz. Şöyle arkadaşlar buraya gelip tam nişangahı şu tarz tutuyoruz. Sonra yavaşça shift'imize basmadan geçiyoruz. Tabii ara sıra şöyle ilk zaman her zaman insanlar kötü yapılır ama geliştiğinde herkesin iyi olur arkadaşlar. Bunu kafanıza takmayın. Şöyle yani yavaş yavaş ilerleyince gerçekten iyi bir yol. Hızlıca adamlara varmanızı gerçekten işe yarar. Kullanmanızı öneririm. Tam ortaya getiriyorum. Yanlardan söylüyorum arkadaşlar. Gerçekte nasıl yaptığımı gördünüz. Çaprazdan yapmak istersek eğer tam şöyle ortaya getirip şöyle yapamadık. Tam şöyle geliyoruz. Ee, böyle arkadaşlar yandan da yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Speed Bridge'e e, bir de şunda şöyle yaparsanız arkadaşlar sizin e, hızlılığınız gelişir. Hemen şöyle, bunu ben de şimdi uydurdum ama neyse. Şimdi arkadaşlar sıra Speed Bridge'e geldi. Şöyle. Arkadaşlar Speed Bridge yapmak ya basit bir iş. İnsanlara göre değişebilir. O yüzden onu e, sorgulamayacağım ama bence basit bir iş. Şimdi size onu öğreteceğim. Şöyle. Heh. Tam arkadaşlar bir şey merak ettim. Tamam. Gözükmedi. Tam arkadaşlar şu tarza geliyoruz. Şöyle eğil kalk bridge'i. Hatta ben size şöyle görmeniz için şöyle yapayım. O yüzden intihar ettim. Şu.
Yani sonra şöyle yapıyoruz. Ya ben böyle yapıyorum. Size daha iyi yapmam için şöyle yaptım. Geliyorum. Önce ilk önce bunları biraz yapıyorum. Geldim. Önce arkadaşlar böyle yapıyorum. Yaptıktan sonra da Speed Bridge'ime geçiyorum. Sonra birazcık daha yapıp seti Speed Bridge'ime geçiyorum. Zaten en sonda da vardığınızı göreceksiniz. Arkadaşlar eğer yapamadığınız bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Yani şimdi böyle arkadaşlar kısadan böyle kısa ama iyi bilgili size böyle bir bri, bridge, bridge nasıl okunuyor anlamadım. Taktiklerini verdim. O zaman Bedwars'a geçelim. Evet arkadaşlar, Bedwars'a geçtik. Size daha iyi ve hızlı bir video olmasını istemedim. O yüzden dörtlü girdim. Hem daha iyi anlayın yolu. Ben de size daha iyi anlatabileyim diye. Şimdi arkadaşlar birazcık da onları bu konuyu konuşmak istiyorum. Önce arkadaşlar bir size bir taktik daha vereyim. Kendinize inanmak. Yani inanırsanız kendinize her şeyi yapabilirsiniz. Ben ilk başlarda mesela hiçbir şey olmaz benden falan diyordum bu oyunda. Yani kötü oyuncuyum falan diyorlardı. Aldırış etmedim. Şimdi arkadaşlar yani en iyi yollarından birini yapıyorum. Yani kendinize inanırsanız zaten tüm her şeyi yapabilirsiniz. Bu da kamu spotu gibi oldu da neyse. <laughs> Ee, şöyle geldik. Arkadaşlar daha fazla bu içeriklerin devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yukarıdaki kartlardan da hangisini kullanıyorsunuz siz? Şu manada hangisini kullanıyorsunuz diyorum. Ee, abi ben yoluydım. Ben çekeydim yolu. Aman be, ben sana mı saraldım? Şöyle hızlıca çekiverdim. <laughs> Oh, şansım çok kötü. Şansım çok kötü. <laughs> Şöyle. Bir de arkadaşlar size bir haberi de vereyim. Eğer yüz, yüz kişi ailemiz yüz kişi olduktan sonra facecam'li videolar gelmeye başlayacak. Yani dündeki, dün gördüğünüz gibi, hatta soru cevap videosundan gördüğünüz gibi artık şey yapabiliriz. Yani şey yapabilirsiniz dediğim facecam'li videolar yapabiliriz. Yani istiyorsanız yüz abone yapın artık beni. Ve bu tarzda videoların devamı için de aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Efendim abone olun lütfen.
Şimdi bir ortaya gidelim. Zümrüt falan bakalım. Şöyle hızlı hızlı bir şekilde yapamadık. Yine yapamadık. Yine yapamadık Fuat abi. Başaramadık abi. Başaramadık.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın?
Arkadaşlar ben Fenerbahçe'den çıkıyorum. Galatasaray daha çok para veriyor.
Merhaba arkadaşlar. Ben Fenerbahçe'den çıkıp Galatasaray'a transfer oluyorum. Galatasaray daha çok para veriyor ya. Herkesi Galatasaray'a bekliyorum. Yardım sandım ya. Hepsini aldım ya.
Evet arkadaşlar. Adam geldi. Şöyle hemen speed bridge. Aa! Oğlum speed bridge yöntemlerine tüküren ben senin Berk. Aa! Eee! Eee! Yatağımız kırılmış. Ölüyorum sandım ya. Uy, altı tane elmasım var. Ee, Zümrüt'e yuha beni. Tövbe yarabbim. Tüh, bayağı para istiyor. Ben onu alacak mıyım? Tabii ki de hayır. Hemen bunları atalım. Şöyle atmasaydık. Doğru, onu şey, şunlardan birini alırız ya. Yenilenme alanı. Evet. Yenilenme alanı daha hızlı yükselttim. Tamam. Allah'ım ölmek istemiyorum hızlı yol şekil yapayım derken. Çok güzel. Ee, tamam. Maviler ölmüş. Yeşiller o zaman şöyle gidelim ya. Ee, şey. Herhalde bu oyunu bir daha oynamayacağım.